Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Sabah uyandım. Hepinizle birlikte ben de çok ilginç bir haber aldım. Yeni bir vergi düzenlemesi gelmiş otomobil tarafına. Ortam için kusura bakmayın, bulabildiğim en müsait yere oturdum ve sabahtan beri beynim yandı. Yani bu nedir bu konu diye bunu araştırmaktan. Ama sonuca vardım aşağı yukarı, bunları size anlatacağım. Şimdi bir metin var ortada ve bu metinle birlikte verilen bir karar var. Bu metin yerli üretim ve yerli üretimin önemiyle başlıyor. Demek ki metinin arkasından gelen vergi güncellemesi yerli üretimi desteklemek amacıyla yapılıyor. Biliyorsunuz ki B Y D gibi ülkemizde üretim yapan Çin menşeli bir firmaya da gümrük vergisi muafiyeti gelmişti. Yani zaten şu an yönetim yerli üretiminde olmasını istiyor ve destekliyor. Metnin en temelini söyleyeyim. Burada otomobil satacaksanız ya bizimle bir gümrük anlaşmanız olacak, ya Avrupa Birliği'nde olacaksınız ya da bizde fabrika kuracaksınız diyor. Bu konuyu ben destekliyorum. Vergiler fazla olmuş olsa da burada fabrika açılması konusunu diğerlerinden bağımsız olarak desteklediğimi söylemem lazım. Video devam etmeden önce kısa bir şey söylemem lazım. İşte e, Sokon Grup veya Dongfeng Grup gibi gruplara bağlı Seres veya D F S K gibi e, markaların Türkiye distribütörleri bu markaların e, Çin'de olmayan fabrikalarında üretilen otomobillerine talipti bir süredir. Onlar gelsin ve biz ek gümrük vergilerinden muaf olalım, burada otomobil satalım istiyorlardı. E, şimdi bu söyleyeceğim şeyler açıkçası bununla da birazcık ilintili ve ilgili diye düşünüyorum. Metinde belli başlı sınırlar çizmiş ama boşluk olan yerler de var. Bu sınırlardan bir tanesi bizim e, serbest ticaret anlaşması imzaladığımız ülkeler ve Avrupa Birliği dışında kalan ülkeler. İşte ne var mesela burada? Güney Kore bizim için önemli, bunun içerisinde. İngiltere mesela bizim için önemli ve bunun içerisinde. Fas burada var ve bizim için önemli. Ee, İsrail var, Malezya var ve bunun gibi biraz daha ülke var ama bizim için önemli olan ülkeler bunlardı. Çünkü burada üretilen otomobiller ülkeye daha fazla giriş yapıyor. Adedi satışı daha fazla, yani daha çok kişi etkilenecek. Ülkemizde satış yapan firmaların hangi ülkeden geldiğinin sınırını da çizdikten sonra devam edelim. Demiş ki bize metinde konvansiyonel ve standart hibrit. Bu mild hibrit ve standart hibrit otomobiller, H E V otomobiller için geçerli. Bu otomobillere yüzde yirmi beş ek vergi koyacağım demiş. Plug-in hibrit ve elektrikli otomobillere yüzde otuz vergi koyacağım demiş. Bu kadar. Yani içten yanmalı olanlar ve hibrit olanlar yüzde yirmi beş, şarja takılabilen her arabada yüzde otuzla ek olarak vergilendirecek. Bir de altı bin, yedi bin, sekiz bin beş yüz dolarlık sınırlar çizilmiş. Buraya kadar da okeyiz. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Peki ülkemize ithal olarak gelen otomobillerin çoğu nereden geliyor? Yaklaşık yüzde sekseni Avrupa'dan geliyor ve diğer S T A ülkelerini kattığımızda yüzde doksan civarında bir oran aslında zaten bu ülkelerden geliyor. Yani doğal olarak bu otomobiller etkilenmiyor. yüzde onluk kısmın büyük bir kısmı da halkın büyük çoğunluğunun binemeyeceği zaten daha lüks otomobilleri kapsayabilir. Bununla ilgili de araştırma tabii ilerleyen zamanlarda yaparım. En önemli sorulardan bir tanesi Toyota ve B Y D etkileniyor mu? Hayır, B Y D zaten Türkiye'de bir muafiyete sahip. Toyota da zaten Türkiye'de üretim yapıyor. Ama Toyota'nın Türkiye'de üretilmeyen bir otomobili gelirse, Lexus gibi bir otomobil mesela Japonya'dan gelirse evet onlar etkileniyor. Demin söylediğim şeyle ilgili bir örnek vereyim. Mesela Sokon grubunun Tayland'da, Endonezya'da, Pakistan'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde fabrikaları ve geliştirme tesisleri var. Yani Çin'den değil de buradan otomobiller getirilirse vergisel avantajları oluyordu. Bununla ilgili çalışma yaptıklarını biliyorum. Mesela M G tarafının da var. Tayland, Hindistan ve Endonezya gibi ülkelerde M G'nin yani Saic grubunda fabrikaları vardı.
Tabi burada ticaret anlaşması yani S T A kapsamında olan ülkeler de yine var. Yani tamamıyla engellenmiş değil ama zorlaştırılmış. Şimdi etkilenen ve etkilenmeyen otomobil markalarına bir bakalım. Kısaca bunu anlatayım size. Etkilenenler Amerika tarafı. Amerika'dan gelen araçlarda hali hazırda yüzde altmış ve yüzde yetmişlik bir vergi alınıyordu gümrükte. Artık o vergiler yüzde yirmi beş ve yüzde otuza düşmüş oldu. Yani Amerikan menşeli ülkemize hali hazırda neredeyse hiç gelmeyen otomobillerde vergi indirimi oldu. Tesla bunun dışında, çünkü bize gelen Tesla'lar Amerika'dan gelmiyor dostlar. Hani burada şöyle denebilir ya, sonuç olarak menşei orası ama şimdi atıyorum Oğuzhan isimli bir otomobil markası olsun. Bu otomobil markasının yirmi tane ortağı var ve yirmi ortağı da farklı ülkelerden, neye göre belirleyeceksin? O yüzden gümrüğe nereden girdiği bizim için önemli. Japonya'ya gelelim. Japonya tarafında Toyota etkilenmiyor ama Honda, Mazda, Subaru gibi otomobiller etkileniyor dostlar. Yani Toyota dışındaki diğerleri etkileniyor dostlar. Çünkü Honda fabrikasını kapatmıştı. Toyota dışında da burada üretim yapan kimse yok. Ama e, Toyota tarafında dediğim gibi ülkede üretimi olmayan bir otomobil Japonya'dan gelirse o da artık yüzde otuz beşte vergilendirecek. Çünkü zaten yüzde ondu, yirmi beşte ekledik, yüzde otuz beş oldu. Gelelim en önemli konuya, Çin tarafına. Çin'de zaten ek vergiler vardı. İçten yanmalar için yüzde elli, elektrikler için yüzde kırklık bir vergi vardı. Bir de yüzde on ekliyorduk onlara, ortalama yüzde elli civarında bir vergisi vardı. Eğer biz bu yüzde yirmi beşi bunun üzerine eklersek vergimiz yüzde seksen beşe çıkacak. Yani gümrükten giren Çinli otomobil firmalarından otomobilin parası kadar vergi almış olacağız. Bununla ilgili net bir açıklama yok. Neden net bir açıklama bekliyoruz? Çünkü vergi oranı gerçekten çok yüksek oluyor ve Çin'den gelen otomobil sayısı az değil. Ciddi manada firma buraya yatırım yapıyor ve ciddi manada firma buraya otomobil gönderiyor. Bundan dolayı açıkçası arada kalıyoruz. Şu anki konjonktürde baktığımızda e, aslında Çin etkileniyor. Yani Çin'in otomobil firmaları mesela Chery zam görecek bu listeye göre baktığımızda. Ama bununla ilgili sonradan bir düzenleme yapılır mı yapılmaz mı onu da açıkçası bilmiyorum. Ama şu durumda Çin'den gelen otomobiller B Y D dışında yüzde seksen beş gümrük vergisine, sonra yüzde seksen işte elektrikliyse veya içten yanmalıysa değişiyor tabii ki, yüzde seksen veya yirmi beş Ö T V'ye, o vergiler alınmış halinden de yüzde yirmi K D V'ye tabi olacaklar. Peki elektrikli tarafında. Şimdi burada bahsedilen ülkelerden ülkemize gelen elektrikli araba neredeyse yok arkadaşlar. Bundan dolayı elektrikliler etkilense de bizde otomobil olmadığı için elektrik tarafında herhangi bir etki söz konusu değil şu an. Neden? Çünkü elektrikli otomobillerle ilgili bazı şartlar getirilmişti ve bu şartlar çok hafif şartlar değil. Mesela yirmi tane servis olması lazımdı. Çağrı merkezi olması lazımdı. Bu konuya kesinlikle katılıyorum ve kesinlikle bu kararı alanlar haklılar. Kesinlikle böyle olması lazım. Benim ülkemde otomobil satacaksan hizmet vermen lazım kardeşim. Öyle getirip de merdiven altında araba satmaman lazım. Sonra da çekiyorsunuz gidiyorsunuz. Chery'nin bir önceki gelişini hatırlıyoruz hepimiz. Biz öyle olsun istemiyoruz. Ben Kırşehir'de büyüdüğüm için Kırşehir'deki ana bayiliğini de hatırlıyorum. Çünkü Kırşehir'den bir firma distribütörlüğünü yapıyordu. Neyse, konumuz o değil. Yani şu an baktığımızda bizim halihazırda binmiş olduğumuz Avrupa menşeli otomobiller etkilenmiyor. Yani yüzde doksanı bindiğimiz otomobilden yüzde doksanı etkilenmiyor. Bir önemli nokta var. Yerli üretim otomobiller zaten etkilenmiyor. İşte bir Toyota Corolla'm varsa, bir Egean varsa mesela. İşte B Y D'ler şu an yerli üretim değil ama öyle sayılıyorlar. Teşvik belgesi aldıkları için bir B Y D'den varsa bunların hiçbirisi bu durumdan etkilenmiyor. on arabadan dokuz buçuğu kısaca Bu durumdan etkilenmiyor. Şimdinin değil galiba birazcık sonranın konusuymuş gibi duruyor. Ama bu vergi düzenlemesi ve ülkemizde genel olarak son zamanlarda yapılan vergi düzenlemelerine baktığımızda önce bir giriş yapılıyor. O girişin ardından esas düzenleme geliyor. Açıkçası ben bunun esas düzenleme olduğunu düşünmüyorum. Bunun ardından bir güncelleme, bir vergi çalışması daha geleceğini, olabileceğini düşünüyorum. Son zamanlarda çünkü genel olarak bu durum böyle oluyor. Sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıda yorum olarak e, sorabilirsiniz. Diğer arkadaşlarımız da ben de bu yorumları yanıtlamış oluruz. O zaman yorumlarda buluşmak üzere diyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.